Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dörtte YouTube'a başlasaydım hangi aşamalardan geçerek kanal oluşturdum bunu size anlatıyorum. Hadi gelin videoya başlayalım. YouTube'a başlamak istiyorsanız şunu unutmamanız gerekiyor. Öncelikle içeriğinizin durumunu kontrol etmeniz gerekiyor. YouTube'a başlamak oldukça kolay bir işlem zaten. Hemen bir kanal açıp içerisine video atabiliyoruz ama burada gördüğümüz en büyük hata ise tekrar edilen içerik maddesini kimsenin bilmemesi. YouTube'da gördüğünüz her şey o para kazanma limiti değildir arkadaşlar. O bir basamaktır. Yani dört bin saat ve bin aboneyi doldurduğunuz şey aslında bir basamaktır. Yani kanalınız incelemeye gönderilir ve gönderilen kanalların yüzde doksanı ise incelemeden geçemiyor. Bunun sebebi ise tekrar eden içerikler. Yani şu aşama. Bana abi bir fikir ver. Nasıl yapacağımı da göster. Ondan sonra ben sınırsızca video üreteyim. Hayır arkadaşlar, bu taktik tutmuyor. Yani internette işte bir dakikada yapay zekayla beş yüz video, üç yüz video, iki yüz video tutmuyor, olmuyor, geçmiyor arkadaşlar bunlar. Hep tekrar eden içeriğe düşürüyor. Daha öncesinden yani YouTube'da Shorts para kazanması yeni açıldığında, bu özellik aktif geldiğinde birçok kanal onaylandı ancak şu anda hepsi tekrar eden içerik sebebiyle kapatıldı. Zaten halihazırda bu konuyla alakalı bir videom bulunuyor zaten YouTube'da. Ve yorumlarına gidip bakarsanız ben V S kanalı yaptım ancak para kazanmam kapandı, açılmıyor ya da tekrar eden içeriğe düştüm. İşte tarih anlatan videolarla ilgili yapay zeka ile video oluşturdum, kanalım açılmıyor. Ben Twitch'teki yayıncılardan klipler kesip aldım, açılmıyor. İşte ben filmden, diziden, işte herhangi bir sayfadan videolar aldım. Instagram'dan, TikTok'tan işte herhangi bir influencer'ın videosunu aldım. Bunu editledim. Bunu kullanıyorum. Hayır arkadaşlar, açılmıyor. Edit dediğiniz şey işte filtre atmak, yazı yazmak olduğu için bunlar basit editler ve bunlar tekrar eden içeriği geçemiyorlar arkadaşlar. Manipüle etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, ben konuşurken eğer çocuk sesi çıkıyorsa ya da efendime söyleyeyim ama çocuk sesi derken burada sesi inceltmekten bahsetmiyorum. Benim konuşmam komple değişiyorsa bir anlam kazanıyor. Bunun dışında tekrar eden içerik maddesi o kadar geniş bir kavramda ki arkadaşlar birçok kanal zaten tekrar eden içeriğe düşüyor. Öncelikle YouTube'a başlayacaksanız kanalınızı tekrar eden içeriğe düşmediğinden emin olun. Yorumlara gidip bakarsanız altı ay emek verdim işte açılmadı. sekiz ay emek verdim açılmadı. Açılmaz arkadaşlar. Ve itiraz etmenizin de hiçbir anlamı yok. Diğer konu ise arkadaşlar vergiler. YouTube'da herkesin aklında şu durum var arkadaşlar. Ya ben bir para kazanayım, bu param biriksin sonra vergi öderim. Hayır arkadaşlar, şu anda Türkiye için konuşuyorum. Türkiye yasalara buna müsaade etmiyor. Türkiye zaten YouTube konusunda bir istisna belgesi çıkardı. YouTube istisna belgesi diye aratırsanız bulursunuz. İstisna belgesi şunu söylüyor. YouTube'dan para kazanmadan öncelikle başvurmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, siz otuz gün, yirmi gün, gün, iki gün fark etmez. Siz istisna belgesinden önce para biriktirdiyseniz ve istisna dahilinde paraya çekerseniz ki fark etmez şirket olarak da olabilir.
Ticari kazancın vergisini bildirmemekten ceza yiyebilirsiniz. İstisnanın iptaline gider ve geçmişe dönük ticari ceza alırsınız. Vergi cezası. Şu anda YouTube tarafındaki kullanıcılara özellikle son olayların patlamasıyla daha fazla önem gösteriyorlar. Daha fazla davalar açılıyor, daha fazla incelemeler geliyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer YouTube'da ilk önce başvurunuzu gönderin. Başvurunuz onaylandıktan sonra zaten hemen para kazanmanız açılmıyor. Sizden girip sözleşmelerinizi kabul etmeniz isteniyor. Eğer başvuruya yaptınız ve başvurudan geçtiyseniz gidin, fazla vaktinizi almayacak on beş yirmi dakikalık bir sürede istisna belgenizi çıkartın, bankanıza tanımlayın ve o şekilde devam edin. Zaten bu işlemlerin çoğunu E-Devlet'ten yapabiliyoruz artık. Hayır, ben Google AdSense'te para biriktiriyorum, ondan sonra yatırımımı kendi hesabıma çekeceğim diyen arkadaşlar var. Doğrudur, Google AdSense tarafını herhangi bir şekilde devlet göremiyor. Ancak şurada bir sorun var. Para size yattıktan sonra devlet şunu diyebilir: kardeşim bu parayı sen ne zaman kazandın? Yani sizi incelemeye alma hakları var. Eğer istisna belgesinden önce para kazandığınız görülürse bu ticari kazancı saklamaya giriyor ve bunun ağır cezaları var. Ancak yine de siz bilirsiniz elbette ki burada YouTube istisnası almak ya da şirket açmak size kalmış. Şirket açsanız dahi şirket açılış tarihinden önce kazanılmış bir ticari kazanç varsa bu da vergi kaçakçılığına giriyor. Yine ceza yaptırımı bulunuyor arkadaşlar. Yani YouTube her ne kadar basit gözükse de dikkat etmeniz gerekiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bugüne kadar hiçbir vergi cezası tam zamanında gelmiş değildir arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Ben bugün para kazandıysam ortalama üç ile yedi yıl sonra vergi cezası yansıtılıyor size. Bunun sebebi de devletin sizi o sürede tespit edememesi, ama tespit ettiğinde geçmişe dönük ceza yaptırıyor zaten. YouTube'a girin, vergi cezası diye yazarsanız tüm olaylara bakın. beş yıl, altı yıl, yedi yıl önceki kazandığı iki yüz üç yüz T L'den sebep vergi cezası aldığını görebilirsiniz. Bir sonraki ise içeriğin türünü belirlemek. Yani uzun video mu üreteceksiniz, short mu üreteceksiniz yoksa karışık mı üreteceksiniz? Burada karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Uzun video üretecekseniz kaç dakika üreteceksiniz? Shorts üretecekseniz kaç saniye üreteceksiniz? Bunu kendi kafanızda bir standartını oluşturmanız gerekiyor. Ben şu anda tekrardan bir YouTube'a başlamış olsaydım uzun videolarla shorts videolarını bir arada yürütürdüm. Ancak nereye kadar? Uzun videolarla shorts videoları para kazanmaya kadar kullanırdım. Yani shorts'lardan para kazanmanın açılması daha kolay. bin aboneye kadar ve on bin görüntülenmeye tamamlamak için shorts'ları kullanırdım. Yani bir kaldıraç gibi. Sonra uzun videolardan daha fazla gelir elde ettiğim için enerjimi uzun videolara harcardım. Bilmeyen arkadaşlar için söylemek istiyorum. Shorts'larla uzun videolar aynı getiri getirmezler. Yani ikisi de bin izlendiğinde farklı para kazandırır size. Örneğin Türkiye'de şu anda Shorts'lardan bin görüntülenme aldığınızda ortalama kırk kuruş kazanırsınız. Ama bu uzun videoya geçtiğinde ortalama sekiz T L kazanırsınız. Yani arada uçurum kadar bir fark var. Şimdi uzun videolarla shorts videolarını bir arada yönetiyoruz ve shortslar sayesinde hızlı bir şekilde abone kazanıp limitleri aşıyoruz.
Neden böyle bir şey söylüyorum arkadaşlar? Uzun videodan yola çıkarsanız yetmiş bin abone seviyesine gelmeniz ortalama dört yıl alıyor arkadaşlar. Yani bu YouTube'un tüm genel ortalamasıdır. Ama Shorts'larda ise bu süre tam yirmi sekiz gün arkadaşlar. Yani yetmiş bin aboneye ulaşmak Shorts'lardan ortalama yirmi sekiz güne kadar düştü. Yani Shorts'lardan daha hızlı bir şekilde abone kazanıp para limitinizi açabilirsiniz. Sonraki belirlemeniz gereken şey ise videolarınızın sıklığı. Ne sıklıkla atacaksınız? Haftada bir, haftada iki, haftada iki uzun, üç shorts, işte haftada beş shorts, iki uzun. Bunların hepsini daha önceden planlamanız gerekiyor. Ve, e, kategoriniz hangisi? Örnek veriyorum, vlog kategorisindesiniz ve ortalama video süreleri ne kadar? Örneğin vlogda ortalama süreler on beş dakikadır ve içeriğiniz o zaman on beş dakika seviyesinde olması gerekiyor. Eğitim kanalısınızdır. Eğitim videolarınız ortalama süresi örnek veriyorum on dakikadır. O zaman on dakikaya yakın içerik üretmeniz gerekiyor. Burada içerik üretme süreniz de çok önemlidir. Siz her ne kadar farklı düşünüyor olsanız da kendi kategori içeriğinizde yarışacağınız için diğer insanlarla aynı süre bakımında yakalamanız gerekiyor. O yüzden kardeş kanal dedim, yani size benzeyen birçok kanalı bulup ortalamasını alın. Sonraki soru ise yön ve konsept. Yani hangi yöne gideceksiniz? Çocuklara mı hitap edeceksiniz? Eğlenceye mi hitap edeceksiniz? Bilgiye mi? Ekonomiye mi? Globale mi? Globaldeki de aynı şekilde. Globalde eğlenceye mi hitap edeceksiniz? Yoksa ekonomiye mi? Finansa mı? E, gündelik konulara mı? Haberlere mi? Eğlenceye mi? Hangi konuya? Yani şunu söylemek istiyorum. Siz daha yola çıkmadan önce hedef kitlenizi belirlemeniz gerekiyor. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Niş, yani konu. Siz öyle bir spesifik kitle bulmanız gerekiyor ki ne çok izleniyor ne az izleniyor. Ancak size doyum noktasında bir para getirmesi gerekiyor. Eğer siz de yeni başlıyorsanız ve konu seçiyorsanız buna dikkat edin. Yani hedef kitlenizi daha başlamadan seçmiş olun. Yani ben, e, yedi ile on yaş arasındaki çocuklar ve burada da genellikle animasyon izleyen çocuklar. Ben hedefimi belirledim ve animasyon içeriği üretiyorum. Yani bu kesin bir hedeftir ve kitleniz bellidir. Burada sesli, müzikli, konuşmalı veya yapay zekalı olması size kalmış arkadaşlar ki artık yapay zekada geliştiğine göre yapay zekada da doğru sesleri seçin. Ya da kendi sesinizin klonunu yaptırabilirsiniz ki her ne kadar maliyetli olsa da yatırıma değer. Bir sonraki konu ise kendinizin gözüküp gözükmeyeceğine karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İlerleyen süreçte örnek veriyorum, ben şimdi başladım bir kategoride ve yüzümü göstermeye başladım. İnsanların bunu alışması zaman alacaktır. Daha sonrasında örneğin şuna karar verdim. Bir emoji kanalı açmaya karar verdim. Emoji'de atıyorum ki otuz bine kadar geldiniz. Ve bunun daha para getirmediğini varsaydınız ve ekonomi kanalına geçmek istediniz. O zaman kanalınız komple sıfıra düşmüş gibi düşünün. Yani abonelerinizin hiçbir anlamı yok. Sürekli olarak farklı içerik paylaşmayın. Yani bir içeriğe odaklanın. Yani şu şekilde kesinlikle düşünmeyin. İşte burası YouTube, her attığım içerik izlenir. Hayır, izlenmez arkadaşlar. Çünkü YouTube sizi kime önereceğini bilmiyor.
Kanalınızı belli bir kategoride kilitlenmesi gerekiyor. Çocuksa çocuk, eğitimse eğitim, vlogsa vlog. Yani belli bir alanda kilitlenmeniz gerekiyor. Ha iki milyon, üç milyon aboneye çıkarsınız. Ondan sonra zaten her attığınız video izleniyor. Ama o seviyeye kadar belli bir alanda odaklanmanız gerekiyor. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. YouTube'un tüm özelliklerini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada topluluk, oynatma listeleri, işte shortslar, uzun videolar, beğenme, paylaşma, bitiş ekranı, kartlar, S E O yapılması. Bunlar temel bilgiler ve algoritma, her şeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bazı konularda zaten kanalımda videolar oluşturdum. Shorts atıyorum izleniyor, shorts atıyorum izlenmiyor. Bu tarz konuları öğrenmeniz gerekiyor. Herkesin belli bir temel seviyede öğrenmesi gerekiyor. Yaşınız kaç olursa olsun mutlaka ama mutlaka kendinizi geliştirmek için çaba sarf edin. YouTube'da eğer diğerleriyle aynı içeriği üretebiliyorsanız, yani örnek veriyorum ki A kategorisindeki videoyu siz bir dakikada üretebiliyorsanız demek ki bu kategoriden para kazanamazsınız. Emek vermediğiniz hiçbir şeyden YouTube'da para kazanamazsınız. Unutmayın, YouTube'daki limitler sadece inceleme başlatılması için vardır. Yani o limitler size para kazanacağınızı garanti etmez. Şimdi özetlemek gerekirse birincisi tekrar eden içeriğe düşüp düşmediğinizi kontrol etmeniz gerekiyor. İkincisi vergilerinizi hangi tarzda ödeyeceğinizi para kazanmanız açılmadan belirlemeniz gerekiyor. Üçüncüsü hangi içerik türünü üreteceğinizi belirlemeniz gerekiyor. Uzun mu, shorts mu, karışık mı, ne tarz olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Dördüncüsü nişinizi belirlemeniz gerekiyor. Hangi kanal tipini oluşturacaksınız, kime yönelik, hangi kitleye, buna karar vermeniz gerekiyor. Ve beşinci olarak çok sık bir şekilde içerik türünüzü değiştirmiyorsunuz. Bu kanal tiplerinin hepsini ister yüzünüzü gösterin, ister yüzünüzü göstermeyin. Hepsi için bu durum aynıdır. İster global olsun, ister yerel olsun, hiç fark etmez. Bu kategorilerin hepsini bilmeniz gerekiyor ve bu kategorilere kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Benim bu tarz videolar hoşuna gittiyse kanalıma abone olabilirsin. Shortslar, uzun videolar, topluluk gibi tüm konular hakkında kanalımda video bulunuyor. Eğer dikkatini çekerse gidip izleyebilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.